Neveser ile Sanata Dair'in yeni bölümünden herkese merhaba. Bu hafta konumuz Beyoğlu'nun tarihi ve az bilinen mekanlarından olan Tarhan Han. Tarhan Han'ı hem sanatsal ruhuyla hem de içinde devam etmekte olan Verwegenheit sergisiyle yakından inceleyeceğiz. Başlarken Tarhan Han'ın tarihi ve mimari yapısından bahsetmek istiyorum. 19. yüzyıl sonlarında inşa edilmiş yapı, dönemin batılılaşma sürecinde İstanbul'un Beyoğlu semtinde inşa edilen önemli ticaret yapılarından biriydi. Bu dönemde Osmanlı İmparatorluğu'nda hanlar, ticaretin merkezi işlevini gören yapılardı. Ancak 19. yüzyıla gelindiğinde hanların tek bir çatı altında toplandığı fonksiyonlar ayrılarak tüketim ve ticaret işlevleri pasajlara kaydırılmıştır. Beyoğlu bu dönüşümün en yoğun yaşandığı bölgelerden biri olmuştur. Tarhan Han da bu süreçte önemli bir ticaret merkezi olarak inşa edilmiştir. İlk dönemlerinde özellikle tüccarların konakladığı, mallarını depoladığı ve ticaret yaptığı bir mekan olarak kullanılmıştır. Art Deco tarzı dış cephesi bulunan tarihi yapı zamanla farklı işlevlerle kullanılmıştır. Uzun yıllar boyunca unutulmuş, terk edilmiş bir halde olan han, yakın zamanda geçirdiği restorasyonla yeniden hayat bulmuştur. Günümüzde sanat galerileri ve sergiler gibi farklı kültürel etkinlikler için kullanılmaya başlanmıştır. Güncel olarak Tarhan Han'da sanatçı Rahşan Düren'in 7. kişisel sergisi olan Verwegenheit, sanatseverlerin beğenisine sunulmakta. 4 katlı binanın her katında ayrı bir sergi bulunuyor. Girişi ücretsiz olan sergi 15 Ekim 31 Aralık 2024 tarihlerinde pazar ve pazartesi hariç her gün saat 12 ile 17 arasında açık olacak. Serginin adı Almanca'da korkusuzluk, cesaret ve cüret anlamına geliyor. Koleksiyon Düren'in soyut ve yarı soyut eserlerinden oluşmakta. Bireyin içsel dünyası ile dış dünyadaki yansıması arasındaki gerilimli ilişkiyi sorguluyor. 100'den fazla eserin yer aldığı sergi görsel ve mekana özgü performatif yerleştirmeler barındırıyor. Sergide MG International Fragrance Company tarafından hazırlanan koku entelasyonu, mekanın atmosferini tamamlayarak ziyaretçilere benzersiz bir duygusal deneyim sunuyor. Rahşan Düren eserlerinde yabancılaşma temasına odaklanıyor. Sergi, bireyin toplumda kendini dışlanmış veya farklı hissettiği anlara, cinsel, etnik ve kültürel kimliklerin oluşturduğu aidiyet duygusunu sorgulamasına olanak tanıyor. Düren'in ifadesiyle bu toplumda kadın ve sanatçı her zaman birer yabancı olarak görülmüştür ve sanatsal üretim bu yabancılaşmanın içsel bir dışavurumudur. Verwegenheit sergisi yalnızca estetik bir deneyim sunmakla kalmıyor, aynı zamanda izleyiciyi kendi geçmişi, arzuları ve korkularıyla yüzleşmeye davet ediyor.
Tarhan Han'ın mimarisi de serginin yolculuğuyla birbirini destekliyor. Binanın hem mimari hem de tarihsel katmanları sanatçının cesaretine ve sınırları aşma arayışına katkıda bulunmuş. Bu benzersiz sergiyi görmeniz için yıl bitmeden mutlaka Tarhan Han'ı ziyaret etmenizi öneriyorum. Bugün birlikte Beyoğlu'nun en eski yapılarından Tarhan Han'ı konuştuk. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.